Erkek bedeni cinselliği nasıl yaşıyor? Erkekte nasıl belirtiler oluyor cinsellik sırasında? Cinsel uyarılma sadece fiziksel olarak düşünülemez. Cinsel yönden uyarıcı bir koku, görsel yönden uyarıcı bir görüntü, dokunma ile oluşan hisler, cinsel partner hakkında cinsel düşünceler, zihinsel düşünceler, cinsel ilişki sürecini uyarılma aşamasını başlatabilir. Erkekler iç ve dış cinsel uyaranlara oldukça duyarlıdırlar. Peki erkeklerin erojen bölgeleri nerelerdir? Tabii ki bu bireysel farklılıklar içerecektir. Boyun, kulaklar, dil, dudak, ön kolun yumuşak cildi, parmak uçları, ayak tabanı, ayak parmakları, koltuk altı, göğüs duvarı, meme uçları, göbek deliği, penisin alt bölgesi ve sünnet derisi, anüs testis arası bulunan deri bölgesi, genital bölgenin diğer kısımlarına göre daha fazla uyarılabilme potansiyeline sahiptir. Uyarılma evresi plato, orgazm, çözülme dediğimiz yanıtsız evre şeklinde sınıflandırabiliriz. Peki uyarılma evresi dediğimiz ilk evrede neler oluyor? Temel olarak erotik duygu ve düşüncelerin belirmesi ile erkekte ereksiyon oluştuğu evredir bu evre. Kalp atış hızı artar, kan basıncı yükselir, solunum hızlanır. Erkekte dış genitaller cinsel uyarıya oldukça duyarlıdır. Peniste ereksiyon sağlandıktan sonra uyarılır ve ereksiyon uzun süre devam edebilir. Dış ortamdaki olumsuz bir değişiklik, psikolojik gerginlik ereksiyonu kısmen ya da tamamen sonlandırabilir. Çünkü erkekler de insan değil mi? Robot değiller. Ve cinsel uyarı devam ederse ereksiyon tekrar sağlanabilir. Çoğunlukla erkeklerde ereksiyon halindeki penis uzunluğu 12,5-17,5 santim arasındadır. Plato dönemine geçtiğimizde neler oluyor derseniz, uyarılma oldu. Şimdi plato evresi. Cinsel uyarının çok arttığı orgazm öncesi dönemdir. Penis ereksiyonunu korur, penisin baş kısmı şişer, morumsu bir renk alır. Nabız hızlanır, tansiyon, solunum hızı artmaya devam eder. Sperm içermeyen renksiz bir sıvı gelir. Onun için ne diyoruz? Geri çekme yöntemi diye bir koruma yöntemi yok. Bu sıvının içinde de sperm olabilir, hamilelik gerçekleşebilir. O yüzden geri çekme yöntemi sağlıksız bir korunma yöntemidir. Cinsel organlarda ve vücudun genelinde kan akım hızı artar. Bu evrenin süresi kişiler arasında, hatta aynı kişide değişik zamanlarda farklılıklar gösterebilir. Erken boşalma sorunu olan erkeklerde bu evre oldukça kısadır. Üçüncü evre orgazm evresi.
Orgazm kelimesine ilk kez Antik Yunan döneminde yazılan eserlerde rastlanır. Orgasmus sözlük anlamı doyuma ulaşmak, zirveye çıkmak. Testis derisi ve testislerde plato evresine ek başka bir değişiklik gözlenmez bu evrede. Kalp atışları hızlanır, hızlı nefes alıp verir. Titreme ve kasılma görülebilir. Vücutta ısı artışı ve terleme olur. Orgazm öncesi serotonin, oksitosin, endorfin hormonları salgılanır. Bütün bunlar biliyorsunuz duygu duruma olumlu etkilidir. Doyuma ulaşan erkek büyük bir rahatlama yaşar, stres ve kaygısı azalır. Uyku bozukluklarına da iyi gelir cinsel birleşme. Derin bir uyku kalitesi sağlayabilir. Orgazm esnasında beynin ödül merkezi aktif olarak çalışır. Beynin kontrol mekanizması diyebileceğimiz orbitofrontal korteks neredeyse tamamen durur. Orgazm erkekte prostat kanseri riskini yarı yarıya düşürür. Burada boşalma sırasında kanserojen maddelerin atılmasının etkili olduğu üzerinde duruluyor ve bununla ilgili ciddi çalışmalar var ve prostat kanserine karşı cinsellik koruyucu, özellikle penis-vajina ilişkisi üzerinde duruluyor. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Nadiren bazı erkeklerde orgazm sonra sinirli ve melankolik bir ruh hali oluşması. Bunu da şöyle açıklıyorlar. Diyor ki o kadar fazla mutluluk hormonu salgılanıyor ki buna bağlı bir sinirlilik olabiliyor o dönem çok fazla tüketildiği için. Ejakülasyon dediğimiz boşalma gerçekleşir. Boşalma öncesi erkekler boşalmanın geliyor olduğuna dair bir his yaşarlar. Bu artık okun yaydan çıktığı geri dönüşsüz nokta dediğimiz meninin prostattan da sıvı alıp penisten atıldığı dönemdir. Penisin altı ve anüsteki kaslar ritmik bir şekilde kasılarak meninin dışarı atılmasını sağlar. Erken boşalma tedavisinde de bu kaslardaki denetimin öğrenmesi üzerine kurulmuştur bütün cinsel terapi süreci. Testisler iyice yukarı çıkarlar. Şiddetli kas kasılmaları yaşanır ve erkeğin bel hareketleri sertleşir. Beden arkaya doğru kıvrılır, nabız hızlanır, tansiyon yükselir, solunum hızı tepe değerlere ulaşır. Terleme görülebilir. Orgazm sırasında erkeklerde inleme, bağırma gibi değişik sesler çıkarılabilir. Bundan sonraki evreye geçecek olursak çözülme evresi dediğimiz evre uyarılma oldu, plato oldu, orgazm oldu, çözülme evresi. Genital organlarda oluşan fizyolojik değişiklikler aynı sırayla birbirini takip ederek uyarı öncesi döneme duruma döner. Yani gevşeme yaşanır. Tıpkı kadın fizyolojisinde olduğu gibi. Orgazmdan sonra ereksiyonun yarısı kaybolur. Geri kalan kısmı biraz daha devam eder. Yürümek ve idrar yapmak ereksiyon kaybını hızlandırabilir. Üretra dediğimiz idrar yapılan bölgenin çapı eski haline döner. Kan akışının azalmasıyla testisleri taşıyan skrotum dediğimiz torba gibi düşünebileceğiniz kısım gevşer. Testisler eski yerlerine döner. Meme uçları sertliğini kaybeder. Deride önceki aşamalarda oluşan bir takım kan akımı artışına bağlı oluşan kızarıklıklar geçer. Kaslar gevşer. Uyku hali ortaya çıkar. Bazı erkekler uykuya dalabilir hatta. Bedende bir terleme görülebilir. Nabız, solunum, tansiyon normal seviyelerine geriler. Erkekler kadınların aksine çoklu orgazm yaşayamazlar. Tekrar ereksiyon olup yeni bir döngünün başlaması için zamana ihtiyaç vardır. Biz buna yanıtsız, refrakter evre diyoruz. Bu aşama sadece erkeklerde vardır, kadınlarda yoktur. Orgazmdan sonra erkeklerin yeniden cinsel olarak uyarılmaları için yaşla artan bir süreye ihtiyaçları vardır. Hatta 80 yaşlarında bu sürenin bir haftayı bile bulabileceği söylenmektedir. Kişisel farklılıklar bulunur. Evlilik çatışmaları, eşi çekici bulmama, ilişkideki tutku ve heyecanın spontanlığının kaybolması, eşin cinsel beceri ve tekniklerle ilgili eksiklikleri, yaş ve çekicilikle ilgili endişeler, artık kendisini beğenilmeyeceğini düşünmek, cinsel kaçınmalar, stres kaynağı olan yaşam olayları, çocuk sahibi olmak istememek, yakınlık sorunları, hepsi cinsel fizyoloji etkiler. Sağlıklı cinsellik için nelere ihtiyaç vardır? Uygun ortam, uygun eş, sağlıklı, karşılıklı sevgi, saygı, güven, dürüstlük, açıklık içeren, ilişkideki mahremiyete saygılı ilişkiler, sağlıklı ilişkiler için tüm bunlar oldukça önemlidir.